Merhaba arkadaşlar. Sendeyiz Hocam da Tanzimat Edebiyatı'nın birinci dönem ve ikinci dönem genel özelliklerini şöyle bir görmüştük. Haydi beraber şimdi sanatçılarına yapıştıralım arkadaşlar. Birinci dönem Tanzimat sanatçılarından başlayalım. Gençler, birinci dönem Tanzimat sanatçılarını Şinasi'den başlatalım. Şinasi, diğer adıyla İbrahim Şinasi. Diğer adıyla derken pardon, hani adı İbrahim. İbrahim Şinasi arkadaşlar. Yeniliklerin öncüsü, ilklerin adamı diyebiliriz. Ancak şunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi Şinasi'yi çok duyarsınız. Lise döneminden bu yana Şinasi adını çok duydunuz. Kendiniz sınava hazırlanırken hep ilklerde Şinasi'yi gördünüz, Şinasi'yi gördünüz falan filan. Bak ben ÖSYM olsam şöyle bir soru sorabilirim yani. Derdim ki mesela Şinasi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bla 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 4 tane özelliğini verirdim. Şöyle de bir madde koyardım oraya. Derdim ki şiir dili kusursuzdur. Arkadaşlar dikkat edin. Şinasi ne kadar ilklerin adamı da olsa, burada ne kadar ön planda da olsa, Batı edebiyatına yönelişin ilk evresi de olsa, bir sürü ilki kendi bünyesinde de barındırsa, şunu unutmayın arkadaşlar, şiir tekniği zayıftır. Anlaştık mı gençler? Şiir tekniği zayıftır. Bu ifadeye dikkat edin. Bu ifadeye dikkat edin. Çünkü yakıştıramazsın Şinasi'ye. Şinasi ya ne demek kardeşim ya, şiir tekniği zayıftır. Yakıştıramazsın. Yakıştıramazsın ama bunu unutma. Şiir tekniği zayıftır arkadaşlar. Haydi bakalım neler yapmış Şinasi bir görelim. Öğrenim için Osmanlı Devleti tarafından gönderildiği Fransa'da Batı Edebiyatı'nı yakından tanıma imkanı buldu. Şinasi'nin Türk şiiri üzerindeki yenileştirme çabası Fransa'dan ilk dönüşüyle başlar. Yeni Türk Edebiyatı'nın kurucusu sayılan Şinasi Batı'ya gönderilen ilk öğrencilerdendir. Hani Jön Türkler var ya arkadaşlar, Batı'ya gönderilen, onların içindedir. İlk özel Türk gazetesi olan Tercüman-ı Ahval'i çıkaran sanatçıdır. Gençler, Tercüman-ı Ahval'i Şinasi kimle birlikte çıkartıyor? Agah Efendi ile birlikte çıkartıyor. Tamam mıyız? Agah Efendi ile birlikte Şinasi'yi de yazayım buraya. Çıkartıyor. Kaç yılında hocam? Kaç yılında? 1860 yılında çıkartıyor. Zaten bu yılda neyin başlangıcı olur arkadaşlar? Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı oluyor. Tamam mıyız? Tanzimat Edebiyatı neyle başlamış? Şinasi'nin Agah Efendi ile birlikte çıkardığı Tercüman-ı Ahval gazetesiyle başlamış. Ancak Şinasi 2 yıl sonra arkadaşlar, bu gazete tam 1860 değil, 1859'un sonlarında, 1860'ta diyelim. Sonra arkadaşlar Şinasi kendi başına bir gazete daha çıkartıyor. 1862 yılında neyi çıkartıyor hocam? Tasviri Efkar. Tasviri Efkar Gazetesini çıkartıyor. Tasvir, betimleme, efkar, fikirin çoğulu arkadaşlar. Fikirin betimlenmesi, fikirin tasviri, fikirlerin görünümü anlamına gelen bir fikir gazetesi çıkartıyor ortaya. Arkadaşlar bu gazeteyi niye yazıyoruz? Bu gazetedeki çırağı kim biliyor musunuz mu? Çırağı Namık Kemal. Bu gazetede Namık Kemal'i yetiştiriyor, unutmayın. Tamam mıyız? Çırağı Namık Kemal. O yüzden bu gazeteye biz önem veriyoruz, bilginiz olsun. Haydi devam edelim bakalım arkadaşlar Şinasi'ye. Batı tekniğine uygun olan ve ilk tiyatro eseri sayılan Şair Evlenmesini yazdı. Arkadaşlar bizde tiyatro yok muydu? Vardı elbette. Nerede vardı? İşte ne vardı? İşte geleneksel tiyatro vardı. Karagöz, Orta Oyunu, Meddah ve köy seyirlik oyunları. Ancak Batı tekniğine uygun ve batılı anlamda ilk tiyatroyu kim yazdı? Yani trajedi, komedi, dram anlamında. Kim yazdı arkadaşlar? Şinasi yazdı. Şair Evlenmesi. Şair Evlenmesi neydi gençler? Önceki videoda da söylemiştim. Bir töre komedyası gençler. Bir töre komedyasıydı. Bu da edebiyatımızdaki ilk tiyatro, batılı anlamda ilk tiyatro olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu oynanmak için değildi arkadaşlar, okunmak için de. O dönemde zaten tiyatroda genel itibariyle oynanmak değil, okunmak için yazılırdı. Bildiğin roman, hikaye gibi alırdın onu, okurdun arkadaşlar. Daha sonra hani sahnelenme tekniği ortaya çıkıyor, bilginiz olsun. Edebiyatımızda noktalama işaretlerini ilk defa kim kullandı arkadaşlar? Şinasi kullandı. Hangi eserinde kullandı biliyor musunuz mu? Yine Şair Evlenmesi'nde kullandı gençler. Tamam mıyız? İlk defa noktalama işaretlerini Şair Evlenmesi'nde kullandı. Kim abi? Şinasi. Tahsili icabı divan şairi, batıdan yaptığı tercümeler, gazeteciliği ve tiyatrosu icabı da batılıdır. Bak şimdi hani divan geleneğinde yetişmiştir ancak batıya yönelmiştir. Anlaştık mı arkadaşlar? Bilginiz olsun. Ben önceki videoda anlatmıştım size. Şinasi'yi alalım hele abi. Şinasi'yi alalım. Şinasi 1839'un akşamında, hani fermanın bir gün öncesinde yatıyor divan şairi, uyanıyor, kalkıyor, Tanzimat ilan edilmiş, ferman okunmuş, Tanzimat sanatçısı. Bu kadar keskin bir geçiş olamaz arkadaşlar. Divan edebiyatından kopmak kolay iş değildir. Cumhuriyet döneminde de bile işleyeceğiz bunu. Cumhuriyet döneminde bile daha henüz kopamamış olacağız. Ama günümüzde bile unutmayın. Halkın kullandığı dili kullanmış, Türk sözlerini Durubu Emsali Osmaniye, atasözlerini Durubu Emsali Osmaniye adıyla bir araya toplamıştır. Arkadaşlar atasözlerini derlemiştir. Bir kitap haline getirmiştir. Durubu Emsali Osmaniye. Durub, darp, darptan gelir arkadaşlar. Ata anlamında atasözü, emsal, misal. Darbu meselden gelir. Misal sözler. Osmanlı'daki misal, örnek sözler, atasözleri anlamına gelen bu kitabı yazmıştır gençler. Toplamıştır burada atasözlerini Şinasi abimiz. Kendi şiirlerini ise Müntehebat-ı Eş'ar adıyla arkadaşlar kitaplaştırmıştır. Bilginiz olsun. Kim bu abimiz? Şinasi. Gençler Şinasi'de roman var mı? Gördünüz mü burada? Yok. Hikaye var mı? Yok. Al sana bir daha genç bir tabirle söyleyeyim. Bir fake soru daha.
Nedir? Şinasi ile ilgili hangisi söylenemez? İşte roman ve hikayelerinde şiirlerine göre daha sade bir dil kullanmıştır. Sallıyorum. Veya işte roman ve hikayelerinde Anadolu'yu işlemiştir. Yok ki roman ve hikayesi. Unutma bunu, tamam mıyız arkadaşlar? Haydi bakalım gelelim kime? Ziya Paşa'ya. Ziya Paşa arkadaşlar vezirlik yapmıştır. Şam valisidir. Bilginiz olsun. Hani iyi de bir devlet adamıdır aynı zamanda. Ancak bir ikilem yaşamıştır. İkilem yaşamıştır. Hem içsel dünyasında bir ikilem yaşamıştır. Hem de sanat görüşü anlamında da bir ikilem yaşamıştır. Önce Şiir ve İnşa diye bir makale yazıyor arkadaşlar. Şiir ve İnşa. Şiir, inşa düz yazı ama hangi düz yazı arkadaşlar? Ağır düz yazı. Yani hani o şey diyoruz ya, nesir dili, ağır nesir, zor okunan Arapça ve Farsça tamlamalarla dolu süslü nesir diyoruz ya. Süslü nesre inşa denir arkadaşlar. Şiir ve İnşa adlı bir makale yazıyor. Bu makalede neyi savunuyor biliyor musunuz? Halk edebiyatını savunuyor. Halk edebiyatını savunuyor. Divan edebiyatını eleştiriyor. Daha sonra Harabat adlı bir antoloji yazıyor. 3 ciltlik. Harabat adlı bir antoloji yazıyor. 3 ciltlik, tamam mı? Burada tam tersini yapıyor. Divan edebiyatını yüceltiyor. Savunuyor. Halk edebiyatını eleştiriyor. Hatta halk edebiyatına burada ne diyor biliyor musunuz mu? Affedersiniz, eşek anırması diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi 3 ciltlik bir divan edebiyatı antolojisi. Antoloji ne hocam? Şiir seçkisi. Divan edebiyatındaki şiirlerin seçkisini oluşturmuş 3 ciltlik. Burada da divan edebiyatını savunuyor. Şimdi Ziya Paşa'nın yakın arkadaşlarından biri kim biliyor musunuz mu arkadaşlar? Namık Kemal. Namık Kemal de diyor ki ulan arkadaş sen önce dedin ki halk edebiyatı yücedir, şudur budur. Eyvallah, benim kankim oldun. Namık Kemal de halk edebiyatını savunuyor ya. Ancak sonra Harabat'ı yazdın, tuttun divan edebiyatını savunuyorsun. Sen nasıl böyle bir ikileme düşersin deyip ne yapıyor arkadaşlar? Bu Harabat'ı eleştiriyor. Kim? Namık Kemal. Ne yazıyor bu Harabat'a karşılık arkadaşlar? İlk ciltine karşılık Tahribi Harabat'ı yazıyor. Tahribi Harabat ikinci ve üçüncü ciltine karşılık da Takibi yazıyor arkadaşlar. Kim? Namık Kemal, eleştiri anlamında. Tamam mıyız? Namık Kemal'de işleyeceğiz. Bu da edebiyatımızdaki ilk eleştiri oluyor gençler. Bunları unutmuyoruz. Tamam mıyız? Haydi bakalım devam edelim. Şiir ve inşada önce halk edebiyatını savundu. Sonra Harabat'ta divan edebiyatını savundu. Hayatının ikilemli dönemlerine denk geldi arkadaşlar. Bütün Tanzimat edebiyatçıları gibi başlangıçta Doğu kültürüyle yetişmiş olan Ziya Paşa yeni edebiyatın yerleşmesine ve gelişmesine şiirlerinden çok fikirleriyle hizmet etmiştir. Ziya Paşa gerek fikir gerek sanat gücü bakımından Şinasi'nin çok üstündeyse de Türk edebiyatının batılılaşmasında onun kadar tesirli olamamıştır arkadaşlar.
Avrupa'yı Türk Edebiyatı'nın ikinci önemli yazarıdır. Düşünce ve davranışlarıyla yenilik taraftarı olduğu halde divan edebiyatının tesirinden kurtulamamıştır. Hürriyet, eşitlik, adalet gibi yeni kavramları o da kullanmış. Şekil olarak divan şiiri tarzını benimsemiştir. Arkadaşlar az önce bahsettiğimiz şiir ve inşa ve harabat mevzusu. Burada şunu da söyleyeyim gençler. Ziya Paşa Bağdatlı Ruhi'nin, Bağdatlı Ruhi de divan edebiyatında anlattım bunu gençler. Bağdatlı Ruhi'nin 16. yüzyılda yaşayan Bağdatlı Ruhi'nin terkibi bentlerine nazire yazmıştır. Tamam mıyız? Bu da önemli bir özelliği. Bağdatlı Ruhi'nin terkibi bentlerine nazire yazan Tanzimat sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Mesela ne oldu abi? Ziya Paşa. Tamam mıyız? Bir de bunun Rüya adlı bir röportajı var arkadaşlar. Rüya röportajı da edebiyatımızdaki ilk röportaj. Tamam mıyız gençler? Rüya adlı yazısı da edebiyatımızdaki ilk röportaj, bilginiz olsun. Haydi devam edelim bakalım. Tanzimatçılar arasında divan edebiyatına en çok bağlı kalan sanatçıdır. Avrupa'yı tanıdıktan sonra Türk edebiyatının Avrupalılaşması yolunda çaba göstermiştir. Şimdi Ali Paşa var. Sadrazam Ali Paşa arkadaşlar. Bir savaşta kılıçsız, topsuz, tüfeksiz savaşmadan bir yeri veriyor. Tamam mı? Bir yeri veriyor. Bunun üzerine Ali Paşa'yı yermek için Zafername isimli bir de hiciv türünde kasidesi vardır. Bak adına bak, Zafername. Diyor ki öyle bir zafer ki bir top tüfek atmadan yeri verdik gitti falan, böyle kullanıyor arkadaşlar. Adı Zafername ama bir eleştiri. Tamam mıyız? Bu eser ile zeka ve inceliğe dayanan hiciv edebiyatının öncüsü olmuştur. Heceyle yazılmış bir türküsü olmasının yanında şiirlerinde aruzu kullanmıştır. Dili sade değildir. Edebiyatımızın en önemli terkibent ve tercibent şairlerindendir. Harabat adlı eserinde eski şiir ve şairlerimiz hakkında görüşlerine Namık Kemal sert tepki göstererek Tahrib-i Harabat'la cevap verir arkadaşlar. Şiirlerini Eş'ar-ı Ziya, diğer adıyla arkadaşlar Külliyat-ı Ziya Paşa. Külliyat-ı Ziya Paşa olarak yayımlamıştır. Bilginiz olsun. Şiirlerini Eş'ar-ı Ziya, diğer adıyla Külliyat-ı Ziya Paşa adıyla yayımlamıştır. Ha bir de Ziya Paşa ile ilgili şunu söyleyeyim. Veciz sözleri vardır arkadaşlar. Güzel özdeyişler söylemiştir. Güzel özdeyişleri günümüze kadar gelmiştir. Mesela bunlardan biri nedir arkadaşlar? Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Aklı görünür rütbe-i aklı eserinde. Aklı görünür. Orayı karıştırdım. Tamam mıyız gençler? Haydi bakalım devam edelim Namık Kemal'le. Gençler Namık Kemal vatan şairi değil mi? Namık Kemal deyince aklımıza şurada vatan şairi gelecek.
Edebiyatımıza birçok yenilik kazandırmıştır. Her alanda, tiyatro alanında, eleştiri alanında, roman alanında, tamam mıyız? Şiir alanında. Ancak şunu unutmayalım, bu da Jön Türklerdendir. Osmanlı'yı batıya yöneltmeye çalışıyor ama kendisi de divan edebiyatından kopamıyor. Namık Kemal deyince aklımıza en büyük özellik olarak ne gelsin biliyor musunuz arkadaşlar? Eski nazım şekilleriyle yeni kavramlar. Şimdi mesela bunun özelliklerinden biri nedir? Hürriyet sözcüğünü Arapça hür kelimesinden türetip dilimize, lügatımıza katmıştır. Doğru mu abi? Güzel. Burada bir sıkıntı yok. Ancak bak onu nasıl kullanmış? Hürriyet Kasidesi. Mesela bunun önemli eserlerinden biri. Önemli şiirlerinden biri. Hürriyet Kasidesi. Abi bakıyorsun kaside divan edebiyatı nazım şekli değil mi? Divan edebiyatı nazım şekli. Hürriyet yeni konu değil mi? Bak ne yaptı? Eski nazım şekliyle yeni konuyu işledi arkadaşlar. En karakteristik bu cümlenin en karakteristik kişisi Namık Kemal'dir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eserlerinde vatan, yurtseverlik, özgürlük, adalet, doğruluk ve erdem gibi kavramları ele alan Namık Kemal topluma özgürce yaşama bilinci vermeye çalışmıştır. Pardon. Şiir, makale, tiyatro, roman ve eleştiri türlerinde eserleri vardır. Osmanlıcı ve İttihadı İslamcıdır. Ona göre eşitlik, hürriyet, vatan ve din insanları birleştiren bir kuvvettir. Eski edebiyat aleyhinde bulunduğu halde biçim ve dil bakımından eskiye bağlı kalmıştır. Piyeslerini yani tiyatro arkadaşlar. Sade diğer eserlerini ağır bir dille kaleme almıştır bizim Namık Kemal abimiz arkadaşlar. Eserlerine baktığımızda Vatan yahut Silistre. Hocam bu eserin özelliği nedir? Bu eserin çok önemli bir özelliği var arkadaşlar. Biz ne demiştik? Bu dönemde tiyatrolar oynanmak için değil, okunmak için demiştik. Ancak bu oynandı arkadaşlar. Hatta ilk oynanan tiyatrodur gençler. Sahneye aktarılan, oynanan ilk tiyatro Vatan yahut Silistre. Silistre Kalesi'nin fethinden bahsediliyor arkadaşlar. İlk oynanan tiyatro. Ancak bu tiyatro oynandıktan sonra sansür yiyor gençler. Oynandıktan sonra kendisi de Magosa'ya sürgüne gidiyor. Hatta böyle bir eseri var. Magosa Hatıraları diye düz yazılarında buraya yazayım. Magosa Hatıraları. Arkadaşlar Magosa'ya sürgün yiyor. Kıbrıs Magosa. Niye? Çünkü halk bu tiyatrodan 3 gün sonra Vatan, millet, hak, adalet, hürriyet, özgürlük nidalarıyla sokaklara çıkıyor, bilginiz olsun. Celaleddin Harzemşah, Karabela, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Gülnihal. Arkadaşlar Gülnihal hakikaten en başarılı tiyatro oyunudur. Hani günümüzde de izleme imkanınız varsa gidin izleyin, çok güzeldir, bilginiz olsun. Roman gençler Cezmi. Cezmi'nin özelliği ne? İlk tarihi roman. Osmanlı-İran savaşlarından bahsediyor. Tamam mı? Osmanlı-İran savaşlarından bahsediyor. İlk tarihi roman olma özelliği taşıyor. İntibah gençler. İntibah ise ilk edebi roman özelliği taşıyor. Uyanış demek, bilginiz olsun. Uyanış demek. Önce Sergüzeşti Ali Bey adıyla yayımlayacak. Ancak sansür yiyor. Sonra İntibah adını koyuyor gençler. Eleştiri Tahribi Harabat az önce söyledik. Edebiyatımızda da ilk edebi eleştiri olarak, karşımıza çıkıyor. Takip de yine Ziya Paşa'nın neydi? Tahribi Harabat. Ziya Paşa'nın harabatına karşılık. Hani harabatı tahrip etmek, anladın mı? Oradan gelsin aklına. Tahrip zaten o anlamda. Bir takip de ikinci ve üçüncü ciltine yazdığı eleştiri. Ancak başka eleştirileri yok mu arkadaşlar? Var. Sorularda da çıkacak karşınıza. Hani ben buraya en önemli böyle ilk anla göze çarpanları aldım. Bilginiz olsun. Tarih mektupları ve gazete yazıları var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de bu Magosa hatıraları sürgününde yazdığı yazılar, bilginiz olsun arkadaşlar. Kim bu abimiz? Namık Kemal. Eserler maalesef ki ezberlenecek arkadaşlar. Haydi geçelim Namık Kemal'e. Kime gelelim? Ahmet Mithat Efendi'ye. Hacı Evvel. Hoca arkadaşlar. Hoca. Toplum hocası olmak istemiştir. Toplumu yönlendiren, topluma bilgi aktaran, topluma hocalık yapmak isteyen bir adamdır. Bu yüzden eserleri arkadaşlar teknik açıdan kusurludur. 200'ün üzerinde eser yazmıştır. Düşünsene bir ömre 200'ün üzerinde, 237-238 olduğu söyleniyor arkadaşlar. 200'ün üzerinde eser bırakmış adam. Roman, hikaye, makale falan filan, tiyatro. Ve bu eserlerinde neyi hedeflemiş biliyor musunuz arkadaşlar? Topluma bir şeyler öğreteyim. Topluma bir şeyler öğreteyim. Neyin etkisiyle bu? Romantizmin etkisiyle. Hani bahsettik ya Tanzimat döneminde etkilenilen akımlardan biri de romantizm değil mi? İşte o birinci dönemde romantizmin etkisiyle ne yapmıştır? Eseri bölüp okuyucuya bilgi aktarmak istemiştir. Bu da teknik açıdan kusurluluk sağlamıştır. Ahmet Mithat Efendi kusurluluğa sebep olmuştur. Sağlamıştır, anlatım bozukluğu olur. Ahmet Mithat Efendi'nin Tercümanı Hakikat. Tercümanı Hakikat adıyla bir gazetesi var arkadaşlar. Kendi gazetesi. Hani maddi anlamda da iyi bir abimiz olduğu için kendi kitaplarını kendisi basmıştır. Cağaloğlu'nda Tercüman-ı Hakikat matbaasında kendi gazetesini çıkartıyor. Eserlerini de kendi gazetesinde yayınlıyordu. Bir gün bir eserinde, hani ben size o dönemi yine anlatmıştım önceki videolarda arkadaşlar. Eserler tefrika halinde değil mi? Dizi halinde. Günümüzdeki gibi al ben bunu yazdım bana roman olarak çıkar bir kitap ver, böyle değildi. Gazetelerde dizi halinde haftalık, 10 günlük, 15 günlük şekilde parça parça gelirdi. Velhasıl arkadaşlar Bir romanını yazıyor. Abi romanda bir kavga sahnesinden bahsediyor. Kahvedeler, tamam mı? Kahvedeler bir kavga sahnesinden bahsediyor. Bir adam sandalyeyi alıyor, diğerinin tam kafasına vuracak. Orada eseri kesiyor. Orada eseri kesiyor. Başlıyor turşu yapımından bahsetmeye. İşte efendim turşu nasıl yapılırsa daha faydalı olur. Hangi yemekten sonra turşu yemeliyiz? İşte turşuyu günün hangi günlerinde yersek hazma daha yardımcı olur falan. Aman anlat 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 bitmiyor. Abi bitmiyor. Neyse 2 hafta geçiyor, 3 hafta geçiyor, 5 hafta geçiyor. O hala turşudan bahsediyor. Bunun Cağaloğlu'ndaki matbaasını taşlıyorlar. Bildiğin taşlıyorlar yani. Diyorlar ki be adam, o sandalye kafaya mı inecek, geri yere mi inecek? Onu söyle, Allah senin cezanı versin. Ne anlatıyorsan anlat. Diyorlar arkadaşlar. İşte bu aslında neyin özeti? O romantizmin romanlara, hikayelere etkisinin özeti arkadaşlar. Romantizmin etkisiyle ne yapar romantik sanatçılar? Eserin akışını keser, okuyucuya bilgi vermeye başlar. Bu da bak bu adama ne özelliğini katmış arkadaşlar? Hace-i Evvel, yani ilk öğretmen lakabını katmış. Haydi bakalım bakalım. Halkın eğitilmesinde araç olarak romanın tanınmasına ve halkın okuma alışkanlığına katkısı büyüktür. Hace-i Evvel yani ilk öğretmen unvanı vardır. Tercüman Hakikat gazetesini çıkarmıştır. Edebiyatla ilgili ve edebiyat dışı birçok eser vermiştir. Hikayelerini Letaif-i Rivayat adı altında toplamıştır. Arkadaşlar, Letaif-i Rivayat. Neydi bunun ilklik özelliği? Hatırlayın. Gençler, ilk hikaye. Edebiyatımızdaki ilk hikaye. Unutma, unutturma, tamam mı? Sakın ha. Edebiyatımızdaki ilk hikaye. Hikaye, roman, tiyatro, anı, gezi yazısı, makale gibi birçok türde eser vermiş olan Ahmet Mithat Efendi, Batı kültürünü yaymak amacıyla matematik, fizik, kimya, felsefe, hukuk, ekonomi ve benzeri başka bilim dallarında da çeşitli yazılar yazmıştır. Amacı geniş halk kitlelerini eğitmek olduğu için eserlerde okuyuculara çeşitli konularda bilgiler vermiş Ahmet abimiz. Sade bir dili vardır. Eserlerinde sıradan kişilere yer vermiştir. Eserleri teknik yönden zayıftır. Az önce bahsettik neden zayıf olduğunu. Hikaye arkadaşlar. Letaif-i Rivayat neydi hatırla bakayım. Hatırla, ilk hikaye. Romanları ben burada hani önemli gördüklerimi aldım. Dürdane Hanım, Hasan Fellah, Hüseyin Mellah, henüz 17 yaşında, Paris'te bir Türk, Jön Türk, Felatun Bey ile Rakım Efendi. Bakın arkadaşlar, Felatun Bey ile Rakım Efendi Doğu Batı çatışmasını işler. Hatta Doğu Batı çatışmasını işleyen ilk romandır.
Tamam mıyız arkadaşlar? Doğu Batı çatışmasını işleyen, bakın buradan Felatun Bey, Bey Batı tabiri. Rakım Efendi, Efendi Doğu tabiri. İşte bu Doğu Batı çatışmasını da eserin hani ismiyle bize vermiştir. Sonra burada arkadaşlar Yeniçeriler diye bir roman var. Onu da bir yazayım ben. Yeniçeriler. Şimdi bunu niye yazdın hocam? Dikkat. Biz ilk tarihi romana ne dedik? Namık Kemal'in Cezmisi dedik, hatırlıyorsunuz mu? Güzel. Şimdi Yeniçeriler ne biliyor musunuz mu? İlk tarihi roman denemesi. Namık Kemal'den önce bu deniyor tarihi roman yazmayı. İlk tarihi roman denemesi arkadaşlar. Anlaştık mı? Unutma, unutturma. Tiyatrolarına bakalım. Eyvah, Açıkbaş, Çengi, Çerkez Özdenler. Bir de ben buraya şunu yazmak istiyorum arkadaşlar. Müşahedat. Müşahedat. Şimdi bunu niye yazdın hocam? Romanlarından birini. Şöyle hani şöyle yazayım da Dürdane Hanım'la şey olmasın. Arkadaşlar müşahedatta şöyle bir durum var. Ahmet Mithat romantik değil mi? Hatta romantizm akımının etkisiyle eserlerin falan filan akışını bölüyordu. Müşahedat kendi naturalist romanıdır. Tek naturalist romanıdır. Tek naturalist romanıdır. Tamam mı? Bunu da bilelim gençler. Tiyatrolarına tekrar bakalım. Eyvah, Açıkbaş, Çengi, Çerkez Özdenler. Gezi yazısı Avrupa'da bir Cevelan arkadaşlar. Bu da bir gezi yazısıydı. Kimin? Ahmet Mithat Efendi'nin. Evet, gelelim onun adaşına. Kime? Ahmet Vefik Paşa'ya arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa milliyetçi bir adamdır. Milliyetçi bir adamdır. Bursa valisidir aynı zamanda. Tanzimatla başlayan milliyetçilik akımının temsilcilerindendir. Edebiyat alanında Molière'den, Molière, burada bir E olacak. Molière'den yaptığı çevirilerle ün salmıştır. 16 piyes tercümesi vardır. Arkadaşlar şimdi sadece bu tercüme etmemiş. Adaptasyon da yapmıştır. Bilginiz olsun. Molière'den tercüme ve adaptasyonlar yapmıştır. Adaptasyon ne? Uyarlama. Yani bizim milletimize uyarlamış halde arkadaşlar. Anlaştık mı? Türk tarihinin Osmanlılar'da başlamadığını göstermek amacıyla Şecere-i Türk'ü Türkçe'ye çevirmiştir arkadaşlar. Şecere-i Türk'ü Türkçe'ye çeviren kişi kimdir? Ahmet Vefik Paşa. Bunun Bursa'da valiyken yaptırdığı bir tiyatro binası var arkadaşlar. Kendi adına Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu. Hatta şöyle söylentiler var. Valilik çalışanlarını zorla tiyatroya <laughs> götürmüş falan, böyle söylentiler de var. Bilginiz olsun. Gelelim Şemsettin Sami abimize. Edebi bir tane eseri var. Diğerleri dil ve sözlük çalışmaları arkadaşlar. Adam antolojici, adam dil çalışmacısı. Anlaştık mı? Ancak edebi anlamda bir eser vermiş. O da cuk diye oturmuş. Nasıl oturmuş hocam? Hadi bakalım. Dilci ve Türk milliyetçisidir. Roman ve tiyatro türünde eserler vermiştir. Orhun abidelerini ve Kutadgu Bilig'i Türkiye Türkçesine çevirmiştir. Besa, Seyyid Yahya adlı tiyatro eserleri vardır. Eyvallah. Şimdi dikkat.
Devrin en büyük dil bilginidir. Kamusu Türkiye, Kamusu Arabi, Kamusu Fransevi, Kamusu Alem adlı sözlükleri var. Kamusu görünce yapıştır yani, anladın mı? Türk Edebiyatı'nda ilk roman sayılan, evet ilk roman arkadaşlar. Telif, yerli roman. Nedir? Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat. Bak Talat ve Fitnat'ın aşkları anlamına gelir arkadaşlar. Aşkın çoğuludur taaşşuk. Talat ve Fitnat'ın aşkları anlamına gelen ilk yerli roman olan yerli romanı yazmıştır gençler. Dikkat! Biz her zaman ne diyoruz? İlkler kusurludur. İlkler kusurludur. Eser aşırı kusurlarla doludur gençler. Okumanızı tavsiye ederim. Eser içeriği biliyorsunuz, okumanız lazım. Olmayacak tesadüflere yer verilmiştir. Eserin sonunda hani şaşırtıcıdır. Talat ve Fitnat kavuşamıyorlar. Fitnat başka birisiyle evleniyor. Evlendiği kişi Fitnat'ın babası falan çıkıyor yani. Kolyeden tanınıyor falan filan. Böyle olmayacak tesadüfler gençler, bilginiz olsun. Victor Hugo'nun Sefillerini ve Daniel Defoe'nin Robinson Crusoe adlı eserlerini Türkçe'ye çevirmiştir gençler. 3 tane de tiyatro eseri vardır. Besa Seyit Yahya'yı verdik. Yeterli gençler. Bir de ahde vefa olması lazım. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Şemsettin Sami de burada bitiyor. Yani birinci dönem sanatçılarını genel olarak burada bitiriyoruz gençler. Eserler ezberlenecek. Eserler ezberlenecek ve konuyu anlamlandırmaya çalışacaksınız. Kendinize çok cici bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.